Hepinize arkadaşlar ben Berkay. Arkadaşlar bugün L G S ders çalışma günlüğüm yirmi dört videosuyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle arkadaşlar sizlere bugün tarihini söyleyeyim. Bugün dört Nisan Cumartesi ve saat şu anda beşi otuz dört geçiyor. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu çekmemin üç nedeni var. İlk nedeni arkadaşlar, sizler benden gerçekten çok fazla, yani her videonun yorumlar kısmını yazıyorsunuz. Ders çalışma günlüğümü çekmemi istiyorsunuz. İkinci neden ise arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben size bir Nisan günü bir bir Nisan şakası videosu yayınladım. Ve çoğunuz arkadaşlar gülmedi, aksine bana kızgınlar ve aranızdan <laughs> abonelikten çıkanlar bile olmuş. Üçüncü neden ise arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben sizlerin istediği liseleri tanıttığım bir serim var. Ama arkadaşlar bu seri gerçekten çok az izleniyor. Ve onun çizmesidir, araştırmasıdır, ayrıntılı araştırmalar falan, onlar gerçekten zahmetli oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, o seriyi bitirmek zorundayım. Ama arkadaşlar L G S ders çalışma gününün videosu bu üç nedene de bedel bence. Bu arada arkadaşlar bazılarınız bu videonun sonunda bana diyebilirler ki neden çok az soru çözüyorsun. Sizlere şöyle söyleyeyim. Ben dün gece, yani üç Nisan gecesini dört Nisan sabahına bağlayan gece saat iki buçukta sabaha kadar ders çalışmak diye bir video çektim arkadaşlar. Saat üç buçuk üç kırk gibi de bitirdim. Ama arkadaşlar video yüklememe kararı aldım. Çünkü zaten videoda e, çok uykum var. Bakın kahve içiyorum ama yine de uykum var. Bir de arkadaşlar videoda gerçekten çok bitkindim ve çözeceğimden yarısından bile az soru çözdüm. yirmi beş otuz tane soru çözdüm yani. İnanılmaz az soru çözdüm. Hem videoda enerjik değildim hem az soru çözdüm ve ben bu videoyu neden yükleyeyim? Ve sizler arkadaşlar bugün daha enerjik ve efsane bir video çekiyorum. Bugün arkadaşlar gün sonunda en az yüz soru çözmüş olacağım. Çünkü zaten bu sabah, yani dün gece arkadaşlar sıfır sıfıra geçtikten sonra dediğim gibi yirmi beş otuz soru çözdüm. Şimdi de bu videoda en az altmış soru çözeceğim ve zaten bugün saat birde arkadaşlar bizim dershanemizin yapmış olduğu sayısal denemeye girdim. Oradan da kırk soru çözdüm. Yani minimum yüz soru çözmüş olacağım. Neyse arkadaşlar, ilk olarak ne çözeceğiz? Hangi derslerden, hangi yayın evlerinden çözeceğiz? O konuya gelelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben her ders çalışma gününün videosunu şu şekilde test kitaplarına hep gösterip çözdüm. Ama arkadaşlar yine bunlardan çözeceğiz. Ama bu sefer ilk olarak bir online soru çözeceğiz. Arkadaşlar bizim dershanemizin her seviye sınıfına göre açmış olduğu gruplar var. Ve arkadaşlar hem hocalar size soru atıyor, hem böyle online derslerin linkini falan atıyorlar. Hocalar size ödev veriyor, siz yapamadıklarınızı onlara atıyorsunuz falan filan. İşte belli bir günde hocalar size cevap anahtarını gönderiyor falan filan. Arkadaşlar bugün de yine bize soru gönderdiler. Aslında ben bunların hepsini video dışında falan çözüyordum. Hiç video çekmiyordum. Ama bu sefer bunu video içinde çözmek istedim. Bugün arkadaşlar yirmi soruluk çarpanlar ve katlar matematik testi gönderdiler. İlk olarak bunu sizlerle beraber çözeceğiz ve e, şu şekilde bir şey yapacağız. Şöyle bir göstereyim. E, şu A dört kağıdına şuraya matematik yazacağım ve e, yirmiye kadar buraya numaralayacağım. Hangi soruda hangi şıkkı yaptığımı buraya yazacağım. Çünkü yarın cevap anahtarını atacaklar. Oradan da kontrol edeceğim. Bir de arkadaşlar bazılarınız koca A dört kağıdını sadece bir ders için israf mı edeceksin diye bana sorabilirler. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Sizlere önceden ki yani e, önceden Yazdığım bir cevap kağıdını göstereyim sizlere. Yani şu anda bu cevap kağıdında en az yüz yirmi yüz otuz sorunun cevabı var arkadaşlar. Size öyle diyeyim, yani israf etmiyorum. Bir tanesini onu yazdım. Zaten hocalar çok fazla ödev verdikleri için onları da sonradan not alacağım. Bir tane A dört kağıdını ise arkadaşlar işlemlerini yapacağım. Online olduğu için e, buraya işlem yapıp or-, e, buradan işaretleyeceğim zaten. Neyse ilk olarak bunu yaptım. Bu arada arkadaşlar e, videonun başında birazcık fazla konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Ama arkadaşlar bu video diğer ders çalışma günlüğü videolarına göre hem daha fazla soru çözeceğim hem de daha eğlenceli olacak. İnşallah bu arada bu video hepinize moral verir ve inşallah L G S'de çok yüksek bir puan alırız. Neyse şimdi arkadaşlar sıradakine geldik. Bunlardan bir tane daha var lan. Nerede? Üste koymuşum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere L G S'de artık birinci dönem konular çıkacak. Ve Tonguç Akademi'nin de TOST diye dergileri var. Ve arkadaşlar toplam olarak sekiz tane dergisi var. Ben arkadaşlar bu sekiz dergiyi okulun birinci veya ikinci ayı almıştım. Ama artık L G S'de birinci dönem konuları çıkacağı için o dört tanesi çöpe gitti. Bu arada arkadaşlar L G S'de birinci dönem konuları çıkması bizim için iyi oldu. Konular azaldı. Ama arkadaşlar L G S zor mu olacak kolay mı olacak o konu hakkında bir şey söyleyemem. Tüm öğrenciler için çok kötü olan bir şey var. Arkadaşlar test kitaplarımızın yarısı çöpe gitti. Ya arkadaşlar bir düşünün. elli lirayı altmış liraya test kitabı satıyorlar. Zaten elli lira, yani bir test kitabına elli lira veriyorsunuz. yirmi beş lirası yine çöpe gidiyor. Düşünün, hem şu an test kitaplarının fiyatı pahalı hem de şu an çoğu kişinin ailesi işe gitmiyor. Herkes zor durumda. Bir de yarısındaki sorular çöpe gitti. Düşünün, o kadar kötü bir olay oldu. Neyse şimdi biz konumuza gelelim. Arkadaşlar o TOST dergilerinin dört tanesi ilk dönem konusu. Yani dört tanesine biz çalışırsak L G S'de çıkan konular var. Ve arkadaşlar o dört dergide şunlar. Şöyle bir size göstereyim. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Bu arkadaşlar TOST'un birinci adımı. Ve ben bunu üç dört ay önce bitirdim. O şekilde düşünebilirsiniz. Neyse bugün arkadaşlar bu bittiği için sadece bunu göstermek için getirdim. Bunu üst tarafa da kaldırabilirim. Neyse burada kalsın. Ee, birinci adımı bitirdiğim için çözmeyeceğiz. Üçüncü adımdan da çözmeyeceğiz arkadaşlar. Aslında bunu bitirmedim. Bunda e, matematik resmen bitti sayılır. Fen bilimleri bitti. Türkçe'de öyle çözmedim. Zaten bugün Türkçe ayrı bir şekilde çözeceğiz. Bunu da göstermek için getirdim. Bu ikisinden çözeceğiz. Arkadaşlar dün gece bundan ben aslında yaklaşık otuz tane soru çözecektim. Ama on beşini çözdüm. on beşini de bugün tamamlayacağım. Bundan da on dört tane çözdüm matematikten. Bu arada bundan Türkçeden çözeceğim. Cümlenin ögeleri ve bilim atasözlerinin ikisinden de birer test çözeceğim. Bundan da matematikten nereyi boş görürsem arkadaşlar orayı çözeceğim. Tamam, bunları da şu köşeye bir ayıralım, alacağım birazdan. Ee, ondan sonra arkadaşlar şöyle Okyanus Master Türkçe'de arkadaşlar ben fiilimsiyi bitirdim. Cümlenin ögelerini bitirdim. Fiilde çatıyı bitirdim. Ee, en son ben Ebe T V Ortaokul'un Türkçesini izlediğimde kelimede anlamı gösteriyorlardı. Ben de bundan kelimede anlam çözmek istiyorum. Dün gece arkadaşlar yine bundan altı yedi tane falan soru çözdüm. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı az soru çözdüm. Çünkü çok bitkindim. Enerjim falan da yoktu. Bunu da kaldırdık buraya. Sonra arkadaşlar İSEM'den, fen bilimlerinden D N A ve genetik kod çözeceğiz. Bundan bilmiyorum ne kadar çözeceğiz. Bu arada sıkılınca bırakacağım. Ama minimum altmış yetmiş soru bugün çözmeyi planlıyorum. Neyse arkadaşlar ben çok uzatmayayım. Şu anda kayda baktım. Tam on bir dakika olmuş. beş altı dakikaya indirebilirim. Neyse arkadaşlar şimdi online soru çözmemize başlayalım.
Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count.
Arkadaşlar şu anda e, çarpanlar ve katlardan yirmi soruluk testi bitirdim. Sadece iki tane sorudan emin değilim. İkisi de yanlış olabilir. Yani iki tane sorun yanlışsa yanlıştır. İkiden fazla yanlış çıkarsa çıkmaz zaten büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, yaklaşık on yedi on sekiz dakikada bu testi de bitirdim. Ee, şöyle işlemleri buraya yaptım. Cevaplarını da şu şekilde yazdım. Neyse bunu şimdi atlayalım. Şuradan e, hemen şimdiki çözeceklerimizi alalım. Bundan yine matematik çözecektim. İçinde galiba e, cebirsel ifadeler vardı. E, tam hatırlamıyorum ama galiba cebirsel ifadeler L G S'de çıkacaktı. Birinci dönem konuları içinde miydi? Tam hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, büyük ihtimalle zaten birinci dönem konuları içindedir. Bundan da cümlenin ögelerinden aslında hiç çözesim yok. Yani e, Türkçe'ye hiç bulaşasım yok. Ben gerçekten Türkçe dersine en sevmediklerimden ama, ama denemelere girince çözüyorum yani iyi. Arkadaşlar ya da şu şekilde bir şey yapalım. Bundan çözmeyeyim. Çünkü dün gece de ben Türkçeden çözerken yine sıkılıp yine yarısında bırakmıştım. Yani bundan çözmeyeyim. Sıkılıp yarıda bırakmak istemiyorum. Bir de hevesim kaçsın istemiyorum. Neyse bunu atlayalım. Ee, şu şekilde bir şey yapalım. Bununla bunu aynı hızlandırma içinde yapalım. Bundan matematikten çözeceğim. Bundan birazcık çözdükten sonra e, bu yine hemen ardından master atlayayım. Buradan da birazcık kelimede anlam çözeyim. En sonda arkadaşlar e, D N A ve genetik koddan çözeceğim. Yani zaten İSEM yayınlarında e, D N A ve genetik kodda kalmıştım. Kaldığım yerden devam edeceğim yani. Şimdi arkadaşlar ben çok uzatmayayım ve şu iki test kitabından da hadi soru çözmeye devam edelim.
Skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Arkadaşlar şu anda bu iki test kitabından da toplam olarak en az yirmi soru çözmüşümdür. Neden yirmi soru diye bana sorabilirsiniz. Bundan on beş on altı tane net çözdüm. Onu öncelikle bir söyleyeyim. Yani on üç on dörtten de olabilir. Tam bundan bilmiyorum. Bundan arkadaşlar altı yedi tane, altı yedi değil pardon, sekiz tane falan çözdüm. Neden? Aslında bu Okyanus Master Türkçe'den daha fazla e, çözebilirdim. Yani e, bundan on dört on beş tane çözecektim. Onda problem yok. Ama bundan aslında e, on altıya falan tamamlayabilirdim. Ama arkadaşlar bilmiyorum, tamamlamadım. Video çok uzun olmasını istedim.
Bilmiyorum, çözesim gelmedi demek. Devam edesim gelmedi. Aslında edecektim ama neyse etmedim. Ee, bunları da çözmüş oldum. Videonun sonunda toplam kaç soru çözeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Kaç doğru kaç yanlış yapacağımı söylemeyeceğim. Ee, ya da söyleyeyim ya, kaç doğru kaç yanlış yaptım videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Bu arada arkadaşlar e, bundan önceki hafta bizim dershanemizin yaptığı online denemeden dört yüz yirmi puan almışım. Herkes bana soruyor hep denemelerde kaç puan alıyorsun diye. dört yüz yirmi puan almışım son denemede. İlk olarak üç yüz doksan bir çıktı ama sonra düzeltme mesajı gönderdiler. Yine dört yüz yirmi almışım. Bu arada arkadaşlar benim son zamanlarda deneme puanlarım dört yüz yirmi dört yüz otuz civarındaydı. Sonra üç yüz seksen üç yüz doksana düştü. Yine toparladım. Arkadaşlar çok sevinmeyeyim, yine düşebilir <laughs> falan. Neyse şimdi bunları atlayalım. Bugün en az yüz soru to- totalde çözmüş olacağız. Videoda da en az elli soruyu geçmiş olacağız. Bunu da atladık. Arkadaşlar sıradaki fen bilimleri isem bundan da biliyorum on beş tane falan soru çözeceğim. on on iki tane falan çözeceğim. Biliyorum az ama arkadaşlar dediğim gibi bu video olduğu için yani aslında videoda fazla çözmem lazım. Ama zaten ben e, bugün totalde yani hedefime resmen hedefim değil de yani yine de çözdüm yani. Saat zaten altı otuz beş. Yani altı elli yedi gibi bitirmek istiyorum. sekize kadar montajı bitirmem lazım. Çünkü sekizde arkadaşlarla P U B G'ye gireceğiz. Hadi bakalım. Aslında arkadaşlar dediğim gibi e, bakın abartmıyorum. altı yedi aydır oyun oynamıyorum. Ama bu tatil geldi, ben oyuna sardım. üç saat oynadım lan. üç saat. Neyse arkadaşlar ben çok uzatmayayım. Şimdi sıkılana kadar bundan çözelim ve sonra videoyu bitirelim ve kaç doğru kaç yanlış yaptım sizlere söyleyeyim. Hadi soru çözmeye devam edelim. Arkadaşlar aslında siz şu anda soru çözümünü atlayacaktınız ama güncel bir haberi vermek isterim. Soru çözdükten sonra değil de şimdi vermek isterim. Ee, yine bizim WhatsApp grubuna, yani dershanenin öğrencilerin girdiği, yani hocaların olduğu WhatsApp grubuna e, güncel puan listesi gönderilmiş. İlk gönderdikleri üç yüz doksan bir, ikincisi dört yüz yirmi. Niye dört yüz yediye düşürdünüz, o kadar sevinmiştim. Neyse o kadar da kötü değil bence dört yüz yedi. Neyse şimdi soru çözmeye atlayalım, ben böyle miyim?
In glee. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz İSEM farklı fen bilimlerinden de sorular çözdüm. Şimdi arkadaşlar toplam kaç soru çözdüm, kaç doğru, kaç yanlışım var bunu öğreneceğiz. Ama sizlere şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu test kitabının en sonunda cevap anahtarı yok. Çünkü arkadaşlar ben bu test kitabını fen bilimleri projesi için almıştım. Ve o yüzden de hoca cevap anahtarını yırttı. Bu online çözdüğüm soruların da cevap anahtarını yarın e, saat hoca beşte vereceğiz. Zaten bu videoyu saat yarın beşte yükleyeceğim. O yüzden onu da cevap anahtarını, yani kaç doğru kaç yanlışım var onu da söyleyemeyeceğim. Şöyle arkasını bir göstereyim sizlere.
Yok yani cevap anahtarı. Buradan direkt soruya atlıyor. Neyse şimdi ise arkadaşlar bu elimde gördüğünüz iki tane farklı yayın evinin iki tane test kitabını hadi kontrol edelim. Arkadaşlar şu anda bu iki test kitabını da kontrol ettim. Aslında bir tanesi dergi, bir tanesi test kitabı. Neyse. İlk önce arkadaşlar bugün totalde videoda kaç soru çözdüğümü ve bugün içerisinde kaç soru çözdüğümü sizlere açıklayayım. Yaklaşık olarak bir değer söyleyeceğim. Çünkü dün geceki e, çözdüğüm soru sayısını da ekleyeceğim. Tam onu hatırlamıyorum. Neyse aslında hatırlıyorum ya, buradan e, bundan çözdüğüm için yine onu da sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar ilk olarak bugünkü videomda yirmi tane buradan çözdük. Buradan sekiz tane, buradan on üç tane çözmüşüm. Toplarsak yirmi bir yapar. E, on dört tane de buradan çözmüşüm. otuz beş, yirmi, elli beş tane soru bugün çözmüşüm. Yaklaşık altmış tane çözeceğiz demiştim size. Ee, bugün totalde arkadaşlar elli beş buradan çözdük. on iki tane bugün Türkçeden çözdüm. Ee, altmış yedi. Bir de arkadaşlar kırk soruluk dershane denemesine girdim. üç dört tane de matematikten boş bıraktım desem altmış yedi, otuz altı diyelim. altmış yediye otuz altı eklersek otuz oradan doksan yedi yapar, altı eklersek yüz üç olur arkadaşlar. Dün akşam da yaklaşık yirmi iki yirmi üç tane çözmüştüm. Yaklaşık arkadaşlar yüz yirmi beş yüz otuz soru civarı bugün totalde çözdüm. Belki bugün yine bunun üzerine birazcık soru sayısı da ekleyebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki çalışma günü videosunda görüşmek üzere. Bence arkadaşlar bu video birazcık uzun oldu ama hem dolu dolu hem de eğlenceli ve güzel bir video olduğunu inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsteyenler de yorumlar kısmını açıksa yorumda bırakabilirler. Videonun sonunda şurada ve şurada çıkacak video ve tıklayıp bana izleyebilirsiniz. Şuradaki kartlar kısmından da koyduğum marketleri görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
I won't look back. Towards your won't look back.